Anna küçük bir kasabada büyümüş ve hep sıradan bir yaşam sürmüş genç bir kadındı. Ancak içinde kocaman hayaller taşıyordu. Çocukluğundan beri ressam olmak istiyor ve bütün resimlerini galerilerde yayınlamak istiyordu. Fakat çevresindeki herkes onun bu hayallerine ulaşmasını imkansız olarak görüyordu ve ona sürekli ifade ediyorlardı. Sonuçta yaşadıkları kasaba küçücük bir kasaba ve bu kasabadan ünlü bir ressamın, ünlü birinin çıkması imkansızdı kasaba halkına göre. Hatta kendi ailesi bile onun bu hayalinden vazgeçmesi için sürekli diretiyordu. Ve bu hayallerden uzaklaşıp tamamen gerçekçi bir hayat sürmesini tavsiye ediyorlardı ona. Tabii ki Anna çevresinin ona uyguladığı bu küçük kısıtlamalarla yaşadı ve hep onların sözlerine inandı. Ta ki bir gün eski öğretmeniyle karşılaşana kadar. Öğretmeni ona şöyle söyledi. Sevgili Anna, hayal gücünü asla küçümseme. Eğer sen kendini başarmış birisi olarak görürsen bunu gerçekten yapabilirsin. Bu sözler Anna için müthiş bir motivasyon kaynağıydı. Anna'nın içinde kendisiyle ilgili hayal ettiği o muhteşem şeyleri yaşayabilmek adına küçük bir kıvılcım yaktı. O gece Anna hayatında ilk defa bir şey yaptı. Evine geldi, uykuya dalmadan önce gözlerini kapatıp sadece ve sadece kendini o kendi çizdiği resimlerle dolu açtığı galerinin içerisinde resimlerinin önünde dururken hayal etti. Bu görüntü zihninde o kadar canlı duruyordu ki sanki o an orada yaşıyordu. Ve Anna bu yaşadığı duygu durumundaki keyiften dolayı artık bu canlandırmayı, yani o kendi resimlerinden oluşturmuş olduğu galerinin içerisinde kendisinin resimlerinin önündeki halini her gün bıkmadan, usanmadan defalarca kez zihninde canlandırmaya ve o anı sanki o an yaşıyormuş gibi hissetmeye başladı. Gün geçtikçe artık zihnindeki o başarısızlık duygusundan yavaş yavaş kurtulmaya başlayıp kendisini gerçekten bir ressam olarak hissetmeye başladı. Tabii hal böyle olunca bu duyguyu zihninde öylesine güçlü yaşarken kendini sanatsal anlamda da çok ciddi anlamda geliştirmeye başladı. Zihninde oluşturmuş olduğu bu tutku artık gerçek hayattaki eylemlerini de etkilemeye başlamıştı. Ve aradan aylar geçti. Aylar boyunca süren çabaların ardından Anna ilk resim sergisini açmayı başarmıştı. Evet, bu resim sergisini açmış olduğu yer küçük bir kafeydi ama onun için bunun hiçbir önemi yoktu. Çünkü o bunun hayallerine ulaşmak için attığı ilk ve en önemli adımdı. Ve ilk sergisinin ardından neler oldu biliyor musun? Gittikçe daha fazla sergi daveti almaya başladı. Tabloları daha da dikkat çekmeye başladı. Aradan geçen aylar sonunda o zihninde kendini hayal ettiği gerçek tüm resimlerini paylaşabildiği o muhteşem galeriyi açma zamanı gelmişti. Yıllar sonra büyük bir şehirde adının yazılı olduğu galeride kalabalık bir izleyici kitlesi önünde o zihninde oluşturmuş olduğu büyük sergiyi açtı. Aslında Anna'nın hikayesi bize ne gösteriyor biliyor musun? Düşünce gücünün sınırsız potansiyelini. Eğer sen zihninde hayal ettiğin bir şeyi canlandırır ve onu yaşıyormuş gibi hissedersen, o istediğin ve hayal ettiğin şey mutlak suretle bir gün senin olur ve sen o hayali gerçekliğin olarak yaşamaya başlarsın. Tabii bunu yan gelip yatarak yapmayacaksın. Bunun için atman gereken eylem adımları, sana yardımcı olabilecek insanlar, önüne çıkacak seçenekler, bunlardan senin için en doğru olanlarını seçebilmek, iyi analizler yapabilmek, seni o hayal ettiğin hedefe doğru götürebilmek adına müthiş bir yol gösterici olacak. Eğer sen hayalini zihninde sürekli canlı bir şekilde tutarsan, bu hayal senin o hedefe ulaşabilmen adına gerçek bir yol haritası olacak. Kısacası diyeceğim o ki hayal gücünüz sizin hayattaki en önemli rehberinizdir. Sen eğer hayal gücünü takip edersen hayatın da ona göre şekillenir. Çünkü çevrendeki insanlar sana her zaman yapamazsın, olmayacak, başaramayacaksın, aman canım bu hayalleri de gerçekleştirmenin ne anlamı olacak ki gibi bir sürü negatif geri bildirimle dönecekler. Ama sen hayaline tutunduğun sürece düşünce gücüyle yaratmış olduğun gerçekliğin senin hedeflerine ulaşman için harika bir yol arkadaşı olacak. Hayallerini hedefe, hedeflerini de gerçeklere dönüştürmek istiyorsan lütfen hayal gücünü hiçbir zaman küçümseme.